Ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz. Bu aşk ile hep yanacağız biz, ayrılsak da beraberiz.
Dizi künyesi olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Ayrılsak da Beraberiz bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin dört yılları arasında toplam dört yüz doksan bölüm yayınlanarak rekor kırdı. T R T'de yayınlanan dizi ünlü senarist Birol Güven'in de televizyon sektöründeki ilk büyük başarısıdır.
Sadece uyduruk mobilyalara dünyanın parasını verdiğini ve senin keriz olduğun anlamına gelir.
Bana bak, sen bana keriz diyemezsin. Eski koltuk görmek istiyorsan dön de arkana bak.
Sürekli birbirleriyle didişmelerine, hatta boşanmalarına rağmen aynı evde yaşayan Berna ile Teoman'ın hikayesinin anlatıldığı Ayrılsak da Beraberiz, otuzlu yaşlarını süren herkesin hafızasında şüphesiz. Girişimci kavramı bu kadar duyulmamışken kitabını yazmayı başaran Feridun Biter'in her seferinde işi batırması ve yırttık abicim yırttık repliği küçük çocuklar için bile tanıdık.
Esas benim eşyalarım kıymetli güzelim. Bak şu koltuğa, bak bak bak, iyice bak, şu güzelliğe bak. <laughs> Çizgileri ne kadar güzel. Tıpkı zebra gibi.
Hıh, bakmama gerek yok canım. Kötü küf kokusu bu.
Mucittin abinin icatları ya da internetin yeni yeni yaygınlaştığı dönemde dijital Binali ve sağ kolu laptop Recai olarak ün salan mafyalar hala bizi güldürüyor. Emine, Hüseyin ve Şükrü karakterleri ise bu diziden sonra bir başka Birol Güven yapımı olan Çocuklar Duymasın'a transfer oldukları için uzun yıllar evlerimize konuk oldular. Ayrılsak da Beraberiz oyuncuları yıllar sonra ne halde, neler yapıyorlar gelin birlikte bakalım. Öncesinde ailemizin daha da büyümesi için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda dizi hakkındaki görüşlerinizi, en özlediğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Çerkez güzeli Canset Paçal dizide canlandırdığı Berna karakteriyle yaptığı çıkışı sinemada ve yine televizyonda sürdürdü. Almanya doğumlu elli yaşındaki oyuncu şimdilerde gözlerden uzak bir yaşam sürüyor.
Teoman karakteriyle gönlümüze taht kuran elli iki yaşındaki tiyatrocu Hakan Yılmaz hem televizyonda hem de sahnelerde başarılı projelerde yer alıyor.
<laughs> Senin eşyalarının kalitesi annenin evinden çeyiz olarak getirdiğin telefondan belli oluyor. Maşallah o kadar kaliteli bir telefon ki görüşme yaparken araya televizyon ve radyo sesleri karışıyor. Bu Ciguli'nin şarkısı Binnaz var ya, ben ilk kez sizin telefonda dinledim o şarkıyı.
Burada ikilinin değişimini daha net görebiliyoruz.
Evet ya, aslında haksız değilsin. Benim şahsen evimde çok değerli çeyizlerim var. Yaptırsan.
Zengin koca sevdasıyla yanıp tutuşan Serpil'i canlandıran kırk dokuz yaşındaki Belma Canciğer, senarist Gani Müjde ile evli olup ekranlardan uzak bir hayat sürmektedir. Girişimciliğin ve köşe dönme trendinin ekol ismi Feridun Biter'i, Teo yırttık abicim yırttık cümlesiyle hatırlıyorsunuzdur.
Battık Teo.
Battık mı? Nasıl battık?
Bankadan aldığımız krediyle Zanzibar muşmulası aldım ya hani.
Ee?
O muşmulaların Zanzibar muşmula...
Necmi Yapıcı'yı bugünlerde seksenlerde izliyoruz. Dünürüyle sürekli didişmesine rağmen gelini seven Huri Nur'u canlandırıyordu altmış beş yaşındaki Suzan Aksoy. Başarılı oyuncu birçok film ve dizi projesinde yer almaktadır.
İyi günler Teoman abi. Uy, ne hala gelmişler.
Meraklı kapıcı İdris'i canlandıran elli beş yaşındaki Tahsin Taşkın herhangi bir eğitim almamış. Oyunculuk yeteneği doğuştan gelmektedir. En son seksenlerde kendisini izledik.
Dizinin sonraki sezonlarında Canset'in canlandırdığı Berna karakteri olarak diziye giren Ayşe Tolga, klinik aromaterapist olarak hayatına devam ediyor. Ayrıca kendisini seksenlerde Gülden olarak izliyoruz. Laptop Recai karakteriyle hackerlığın kitabını yazan V J Bülent ve iş yaparken çıkardığı klavye seslerini hatırlamayan var mı?
Hayır patron, işte bu düpedüz eksi işareti. İşte bilgisayar çıkışı da çift raporumuz ve çift doktor yeri.
V J Bülent uzun yıllardır kendi kabuğuna çekilmiş, Yunanistan'da yaşamaktadır. İştahı ve danslarıyla hepimizi güldüren M C Erdem karakterini canlandırıyordu Erdem Baş. Kendisini bugünlerde seksenlerde izliyoruz. Çaycı Hüseyin karakteriyle hayatımıza giren kırk beş yaşındaki Almanya doğumlu Alparslan Özmol aynı karakteri Çocuklar Duymasın'da da canlandırmıştır. Dünürü Hurinur Hanım'ı biraz Anadolulu bulan ve az buçuk Fransızcasıyla hava atan Mehveş Hanım'ın bayılma sahneleri unutulmazdı. yetmiş üç yaşındaki Tulu Çizgen Antalya Kaş'ta kafe işletmektedir. Her şeyden haberi olan meraklı gündelikçi Emine, Teo ile Berna'nın aşkına en çok inananlardandı belki de. Dizide o kadar güzel oynadı ki Melek Şahin, sonrasında aynı karakter Çocuklar Duymasın'a taşındı. Kötü esprileri ve eşsiz kahkahasıyla hatırladığımız Gündüz karakterine İhsan Aydın hayat veriyordu.
Veya ne bileyim siz birisini aradığınız zaman da onun cep telefonunu veya telefonunu çaldırabiliyor ya. Daha ne yapsın, daha ne yapsın değil mi?
İhsan Aydın şu günlerde daha çok senaristlik yapıyor. Dijital Binali karakteriyle en minnoş mafya babalarından birini canlandıran ve dolandırıcı Feridun'un sürekli peşinden koşan Baykal Kent'i iki bin on iki yılında kaybetmiştik. Saygıyla anıyoruz. Berna'nın babası rolündeki yetmiş iki yaşındaki başarılı oyuncu Cezmi Baskın'ı Kuzey Yıldızı'nda da izledik. Uzun yıllardır gayet başarılı bir şekilde devam eden Ayrılsak da Beraberiz dizisi finalinin ardından uzun yıllar geçmiş olmasına rağmen akıllardan hiç çıkmadı. Bizi eskiye götüren bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.